Merhaba, Bir de Böyle Düşün yeni bölümüyle karşınızdayız. Sevkan da bizimle birlikte. Hoş geldin Sevkan.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Sevkan, bugün biyomimikri konuşacağız. Biyomimikri ne biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Her zaman olduğu gibi. Ama öğrenmeye geliyorum biliyorsunuz.
En güzeli. Biyomimikri, biyo ve mimikri kelimelerinin birleşiminden oluşmuş bir kelime. Yani hayatı taklit etmek demek.
Biz, biz komedyenlerin yaptığı gibi mi?
Yaşamı taklit etmek. Aslında çok benziyor. Evet. Ama burada doğadan feyz alıyorsun. Mesela şöyle düşün, hızlı yüzmek istiyorsun. Kim hızlı yüzüyor? Ördekler. Nasıl işte şöyle ayaklarında perdeler var. Ona bakıp palet yapıyorsun.
Palet yapıyorsun. Aa, hemen kaparım.
<laughs> Her zaman çok zekisin.
Aa, çok çok teşekkürler.
<laughs> Çünkü olay aslında şu, bir problemi çözmek için, yani özeti şu, bir problemi çözmek için sen doğaya bakıyorsun, oradaki tasarımları inceliyorsun ve bu tasarımları nasıl gerçek hayattaki problemler için çözüme yardımcı olabilir diye şey yapıyorsun, mühendislik çalıyorsun aslında doğadaki tasarımlardan. Sistem o.
Evet, düşününce birçok ş- olayda bunu yapıyoruz aslında.
Aynen.
Şimdi daha da merak ettim.
Zaten sanattan bilime, işte modaya kadar her sektörde bu kavram çok kullanılıyor. Yeni bir kavram da değil zaten bu. Mesela benim aklıma ilk şey geliyor. Leonardo da Vinci'nin çizimleri vardır ya. Böyle kuş çizer, işte bir şeye bakar, tank yapar falan. O meşhur çizimleri. Aslında doğayı gözlemlemiş ve oradan bir mühendislik çıkarmış. Bizde de şey var, Hezarfen Ahmet Çelebi var.
Evet.
Değil mi? Adam uçmayı kafasına takıyor. Doğaya bakıyor. Hangi canlı uçuyor? Kuşlar. Sonra o kuşların kanatlarını inceliyor. Oradaki aerodinamik ilkeleri çözüyor bir nevi ve uçuyor. Yani uçmadı diyen de var tabii aslında. O da bir şehir efsanesi olabilirmiş. Her canlının, doğadaki her organizmanın kendine özgü biyomekanik özellikleri var ya da biyofiziksel özellikleri var, değil mi? Çünkü doğada çok fazla fenomen var ve hepsi incelemeye değer. Kimi canlı uçuyor, kimi canlı çok iyi dalış yapıyor, kimisi yüzüyor, işte kimisi çok esnek falan. Bunları incelediğimizde bunu günlük hayatımızda çok şeyi çözerken onları tasarımlarından faydalanabiliriz aslında.
Peki mesela insanlar bir ya insanların bir özelliği alabilseydi hayvanlar, sizce hangi özelliğini alırdı?
Aa, şüpheliyim ya. Çok zor bir soru.
İhanet almasınlar da. <laughs>
İnsanın nesini alırlardı biliyor musun? Hayal gücünü. Çünkü insanı insan yapan hayal kurmasıdır.
Ama bunu nerede kullanacaklardı mesela?
İşte hayal edeceklerdi. Hayal, her şey hayal etmekle başlıyor ya. Onlar da farklı bir gelişim gösterebilirlerdi belki.
Aa, evet doğru aslında. Belki de Evet, tam doğru, evet.
İkna ettim mi seni?
Evet, ben ikna oldum. Düşündüm, karşı gelemedim.
Ben de konuşurken ikna oldum.
Bence de hayal etme.
Hayal kurmadan olmuyor.
Aynen, ben kesinlikle.
Zaten doğada böyle baktığın için, gözlemlediğin için, bir parçası olduğu için ister istemez bir sürü şeyden ilham da alıyorsun. Mesela şöyle düşün, nerede başlamış olabilir bu hikaye? İlk insanı düşün, mağarada yaşıyor, çok üşüyor falan. Ne düşünmüş olabilir? Ya bu hayvanların postu var, bunlar hiç üşümüyor. Bu hayvanların postu gibi biz de onların postunu soyup üstümüze giyelim demek bile belki biyomimikriye örnek olabilir.
Bence net örnek.
Değil mi?
Tabi buna karşı olduğumuz da buradan.
Tabii ki.
Evet yani.
Aslında her şeye karşıyız da neyse.
<laughs> Evet.
Ya da şey düşün, tekerleğin icadını düşün. Bu antropodlar var ya, böcekler. Mesela onlar böyle katlanıp yuvarlanıyorlar ya. İlk insan, aa böcek top oluyorsa ben de bunu yapabilirim demiş olabilir yani. Bu da biyomimikriye bir örnek olabilir.
Size muhteşem bir örnek vereyim mi?
Ver.
E, Adolf Dassler, Adidas'ın kurucusu, bir gün çalışıyor e, bir fabrikada ve araya çıkıyor öğle arasına. Ve t- a- ayak tabanı ayakkabısı yok fakirlikten ve bir bakıyor orada keçiler var. Ve keçiler onun bastığı zeminde hiç canları acımadan yürüyebiliyor. Bir bakıyor tabanında keçilerin şöyle bir diş var. Dişler. Hemen gidiyor tasarım yapıyor ve ilk krampon öyle çıkıyor, biliyor musunuz?
Ne diyorsun?
Evet.
Aa çok ilginç bilgiymiş.
Evet. Buradan da Adolf Dassler'e selam olsun.
Herkes biliyor mu bunu?
Yo, işte ben ilgiliyim diye krampon, futbol falan.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Güzel.
Hatta ilk tutmuyor, sonra futbol maçlarında tutmaya başlıyor. Adidas ilk öyle.
Aslında evet, bu da biyomimikriye bence çok güzel bir örnek.
Bence de örnek.
Keçinin ayağına bakıp oradan tasarımını mühendisliğe çevirmiş adam. Aslında çok fazla örnek var bu konuyla ilgili. Çünkü artık hayatımızda mikroskop olduğu için, elektron mikroskopları bile olduğu için canlıları çok daha yakından inceleyebiliyoruz. Sadece böyle görsel bir incelemede kalmıyor olayımız. Daha detaylı hakim olabiliyoruz konuya. Yani doğaya bakınca alınacak çok fazla ders var ve zaten bu derslere ihtiyacımız da var açıkçası.
Bence de. Çünkü doğa kusursuz gibi geliyor bana. Size öyle geliyor mu?
Yani eşsiz tasarım diyorlar.
Kesinlikle.
Mesela günümüzün en büyük sorunlarından biri ne? Enerji, değil mi?
Evet.
Enerjiye ulaşma sorunu. Doğaya baktığında mesela bir yaprağı düşünelim. Yaprağın o morfolojik yapısı sadece estetik bir şey değil. Aynı anda onun en az enerjiyle o fotosentez sürecini gerçekleşme, gerçekleştirmesini sağlıyor. Ya da suyun taşınmasını sağlıyor. Yani doğadaki bu eşsiz tasarımlar aynı anda çok da işlevsel şeyler. Önce bu biyomimikrinin çıkışıyla ilgili bir şey anlatayım. Böyle step by step gidelim. Bir gün İsviçre'de bir bilim adamı dağda köpeğini gezdiriyor. Sonra köpeğine böyle Dağ yürüyüşüne böyle otlar takılır ya çoraplarımıza falan. İşte onun adı pıtrak otu. O pıtrak otları takılıyor köpeğin tüylerine, çıkarmaya çalışıyor, çıkmıyor falan. Sonra o pıtrak otlarını alıp mikroskopta inceliyor. Bir bakıyor ki meğerse o otlar şöyle iki yüzeyden meydana gelmiş. Bir yüzeyde kancalar varmış mikroskobik level'da. Bir yüzeyde de o kancaların takılacağı halkalar varmış. Meğerse pıtrak otu bu yapısı sayesinde çok iyi tutunma özelliğine sahipmiş. Ve adam böylece cırt cırt bantları keşfediyor.
Küçükken bayılırdım cırt cırtlı ayakkabılarıma.
Ya işte o pıtrak otuna borçlusun.
Nereden çıkmış?
Ya. Sonra adamın hikayesine baktım ne olmuş diye. İlk başta satmakta çok zorlanmış tabii bunları ama daha sonra astronotların kıyafetlerini çıkarması çok zor ya. Astronotlar kıyafetlerinde bu cırt cırt bantlarını kullanmaya başlamışlar ve adam çok zengin olmuş. Şimdi artık monttan, cekete, ayakkabıya her şeyde cırt cırt bantlar kullanılıyor ve patenti bu adamda.
Muhteşem bir tasarım.
Aslında çalmış yani baktığında.
Evet ama doğadan çalıyor yani. Ya şöyle bir şey var. Adam bizden üstün değil. Biz de yapabilirdik.
Evet ama işte adam bunu, yani bu mühendisliği kurabilmiş. Bize de pıtrak otu takılıyor çoraplarımıza. Bu ne deyip geçiyoruz.
Hiç aynen öyle.
Zaten sistemimizi değiştirmemiz lazım.
Ama ama İsviçre'deki adam ona zaman ayırabiliyor. Biz trafiği şunu bunu derken sana unuturum ben.
Yok ya, bahane bu. Vallahi.
Türkiye'de çok zor böyle şey.
Düşünmemenin de bahanesi olamaz yani.
Ama bu bahaneleri üre- üretmesek mutsuz oluruz.
Evet, egomuzu korumak için de birazcık suçlamalar yapıyoruz.
Evet.
Haklısın.
Bir şeylere sığınıyorduk. Geçen bölümlerde onu konuşmamış mıydık? İnsan kendisine mantıklı bir sebep yaratıyor diye.
<laughs> Ya Sevkan ya.
Ben ben bir de böyle düşünden sonra çok değiştim.
Helal olsun.
Arkadaşım kalmadı biliyor musunuz? Çok cahil geliyorlar artık.
İşte yeni arkadaşlar edinmen gerekiyor o zaman.
Evet işte bu podcast sayesinde ediniyorum.
Hadi bakalım. Yarasalar var mesela. Yarasalar yankıyla yer belirleme adı verilen bir yöntem kullanıyorlar. Şöyle ki yarasa ağzından ve burnundan ultrasonik ses dalgaları çıkartıyor ve bu dalgalar bir nesneye çarptığı zaman işte geri yankılanıp yarasaya geri dönüyor ya. Yarasa bu sayede çarpan nesnenin işte kendinden olan uzaklığını ya da şeklini öngörebiliyor. Bu mesela neye ilham vermiş olabilir?
Batman.
<laughs> Radarlara ilham vermiş. Radar sistemleri de aynı teknolojiyle çalışıyor ya. Yani yarasalara bakıp radarı keşfetmişiz. Aynı şekilde mesela denizin altına inecek olursak da yunuslar bu ses dalgalarını kullanıp balık sürüsünü bulabiliyorlar ya ses dalgası çarptığı zaman. Bu da sonarların keşfine sebep olmuş.
Aslında inanılmaz bir gü- güçleri var aslında.
Ya evet, incelersek doğada ilham alınacak çok fenomen var.
Süper kahraman gibiler.
Yeter ki o sistemle bakmayı çözelim. Yoksa doğa eşsiz bir öğretmen.
Biz sadece köpeklerden şey alıyoruz yani. Boş boş havlıyoruz yani.
Köpeklerin bile kıymetini bilmiyoruz ki. Ay çok acı bir konu, buraya girmeyeceğim.
Evet ya.
Denizlerin altında başka bir inovasyon hikayesi de var mesela. Nautilus'u bilir misin? Bir deniz kabuklusu.
Evet.
Ha.
Tepenatülüs.
<laughs> A V M. Neyse bu Nautilus suyun altına batmak istediğinde odacıklarına su dolduruyor ve batıyor. Suyun üstüne çıkmak istediğinde de bir gaz üretiyor vücudu. Suyu boşaltıyor. Odacıklara gaz dolunca Nautilus su yüzeyine çıkıyor. Bu mesela denizaltılara ilham olmuş. Anlaşıldı mı?
Anladım. Ama denizaltı çok şey- yani kullanabileceğimiz bir şey değil ama
Aa, neden olmasın ya? Hiç belli olmaz.
bilmiyorum ya, bu konuda biraz üzgünüm. Bir de ben çok korkuyorum denizaltından.
Hiç girmemişsin ki. Niye korkuyorsun?
İşte korku siz korkmuyor musunuz denizaltı?
Hiç. Yani yeni bir şey keşfediyorsun.
Ben çok korkuyorum.
Niye korkasın ki?
Ölüm de yeni bir keşif değil mi?
Ya ölümden korkan hiçbir şey yapamaz. Mesela arıların bal peteklerinde kullandığı bu altıgen yapı var ya, o da teleskoplara ilham olmuş. Hani şu James Webb teleskopunun görüntüsünü görüyoruz ya böyle altıgen şeklinde. Hep o bal peteklerinden yola çıkılmış. Çünkü gök cisimlerinden gelen ışığı en iyi şekilde o altıgen yapıyla emebiliyorsun. Ya o kadar çok doğada biyomimikri örneği var ki mesela köpek balıklarının derilerine bakmışlar, çok kaygan. Aa, zodyaklar daha hızlı gidebilir böyle deyip o tasarımdan ilham alınmış. Ya da işte bataklıkta yaşayan nilüfer çiçekleri var ya ama üstleri tertemiz. Demek ki bunun yüzey temizlemesinde bir tasarım var deyip kendi kendine temizleyebilen kumaşlar üretilmiş. Ya çok fazla tasarım var.
Öyle kumaş var mı ya?
<laughs> Yani temizlenmesi kolay olan var demek ki.
Ha keşke, keşke her öğrenci ondan verseler ya.
<laughs> Yıkasınlar canım, atsınlar makineye.
Evet zor ama.
Ya da kendileri yeni tasarımlarını bulsunlar.
Aa çok daha mantıklı.
Değil mi? Ülkede bir yere doğru ilerlesin.
Gerçi onlar da kaçar ya. Bulan kaçar zaten.
Evet ya, yenisi gelir. Neyse, bizim de aslında alabileceğimiz o kadar çok tasarım var ki. İstersen şöyle gidelim, ben sana birkaç tasarım söyleyeyim. Sen de bunun nasıl mühendisliği yapılabilir onları tahmin et. Ne dersin?
Tamam olur. Ama benim için çok riskli.
Hazırsan başlıyorum.
Yani cahilliğim ortaya çıkabilir.
Hayır, aslında bunlar zeka işi. Buradan büyük yürüyebilirsin sen.
Hayır bilerek beklentiyi düşürüyorum ki bilirsem ha olsun.
Vay anasını, psikoloji yüz bir.
Tabii tabii tabii.
Tamam, okey. Mesela başlıyorum. Yusufçukları bilirsin.
Evet.
İnanılmaz bir manevra kabiliyetleri var. Böyle giderken durabiliyorlar falan. Sence Yusufçuk'tan ilham alınıp ne yapılmış olabilir?
Araba. Fren sistemi.
Ne alakası var ya? Hayır.
Bir anda durmaca. O mu? Hayır yanlış mı?
Sadece durduğu için durup yönde değiştirebiliyor ama.
Ee, oyuncak araba. <laughs>
Bilirsin bunu ya.
Ama bö- böyle deyince çok zor oluyor.
Tamam. Helikopter.
Ama bunu nasıl bilebilirim ya bunu?
Duymuşsundur diye düşündüm. Çok genel bilgi gibi geldi.
Ha, hayır hiç hiç genel, bu genel bilgisi yorumlara yazsınlar.
Aa evet, olabilir.
Tamam.
Tamam. Mesela Sikorsky helikopterleri var ya. Onun tasarımında I B M Yusufçukları fotoğraflamış ve onların o kanatlarını nasıl şey yaptığını, kaldırdığına bakarak Sikorsky helikopterlerin tasarımını yapmışlar.
Ama bunu ben bilemezdim. Bu çok zormuş.
Bu detayı bilemezdin ama Yusufçuk belki şey olur. Direkt helikoptere benzetirsin diye düşündüm. Neyse geçiyoruz bunu ya. Bilmediğin yerin üstüne düşmeyelim. Mesela bu kalemunlar renk değiştiriyor ya.
Evet.
Bu nasıl bir mühendislikle kullanılmış olabilir?
Işıklandırma.
Kamuflaj. Çok kolaydı bu da değil mi?
Ama bu çok basit.
Tamam, başka soracağım ya, dur. Yani basit olunca da yapamadın.
Evet işte ben ama şimdi bir, bir de böyle düşün, basit düşüncelerin yeri değil. Burası çok derine iniyoruz biz.
Tamam ya. Tam seviye birazcık daha yüksel.
Ben mesela direkt ona benziyor diye onu söyleyemem. Ben düşünüyorum acaba ne olabilir diyorum.
Hmm. Mesela Gecko var ya, bu Audi'nin falan da simgesi, Quattro'nun.
Evet.
Böyle düz duvara tırmanıyorlar. Bu neye ilham vermiş olabilir?
Spider-Man. <laughs> Tamam tamam. Düz,
Mühendislik düşün diyorum. Ondan sonra
düz duvara tırman. Ne?
dağ ve tırmanış ekipmanlarına ilham olmuş.
Ya ama bu çok basit. O bir tane şey basıyorsun ya. Bunu da ama ama bir, bir tane ipe şey yapıyorsun.
Ama helikopteri de basit dedin.
Çıkıyorsun.
Ama o nasıl tutunuyorsa ona göre yapmışlar.
Nasıl ilham olmuş o?
Onu ben de bilmiyorum valla nasıl yapıldığını.
Nasıl ilham? Bu, bu garip.
Yalan söyleyemeyeceğim. Ama inandım. Yani bu bilgiyi okuyunca çok inandım.
Benim görmem gerekiyor. Ben çok sinirlendim şu an.
Tamam.
Hayır size değil.
<laughs>
Kendime de sinirlendim. O, olaya da sinirlendim.
Yani Gecko'dan ilham alınan şeyin bu olması seni üzdü mü?
Beni çok rahatsız etti.
Başka başka şeyler de üretilebilir. Yani Yusufçu az önce helikopter dedim ya. Yusufçu'nun mesela bir göz yapısı var. Aa bunu biliyor musun? Yusufçu'nun gözlerinde otuz bin tane mercek var. Arkayı bile görebiliyor. Mesela adam helikopter yapmış, birisi de arkayı görebilen bir şey yapabilir. Yani bir hayvanın bir tane o morfolojik yapısının getirdiği avantajı yok ki. Bir sürü avantajı var. Yani o gecko'dan da neler neler bulunabilir kafayı çalıştırsan.
Evet doğru. Ben bulacağım ya bir tane daha. Var mı?
Umarım bulursun ve patentini alırız. Var tabii, milyonlarca örnek var.
Hayır ben şeyi bulacağım.
Sana senin bilebileceğin bir şey. Tamam, düşünüyorum. Sana çok güzel bir şeyle geleceğim.
Bilemezsem geri zekalı gibi hissedeceğim.
Bunu bilmek zorundasın bu arada. Çok önemli.
Tamam. Okey.
Sence L E D teknolojileri yapılırken hangi hayvandan örnek alır?
Böcek.
Ama hangisi böcek dediğin milyar tane cinsi var.
Ee, ateş böceği.
Evet, bunu bilmeseydin zaten sıkıntı olurdu. <laughs>
İşte işte. Artık basit düşünmeye başladım. Tak tak.
Mesela ay çiçeklerine bakmışlar, güneş panellerini yapmışlar. Örümceğe bakıp ne yapılabilir?
Hamak.
Ama bununla mühendislik, ya buna mühendislik demezsin artık, zanaat o. Ne yapılabilir?
Ya ama böyle deyince ben kilitleniyorum. Ne yapılabilir?
İz yapmayan ameliyat ipleri ve çok sağlam olan.
Oo. Aa, ben bunu nasıl bilebilirim ya?
İşte yeterince düşünürsen bilebilirsin.
Hayır ama ben buna iz yapmayan ameliyat izleri desem şok olmaz mısınız?
Ciddi, sakince düşün. Hiç olmam, benim senden beklentim var ya demek ki.
Bunu tek atmam. Ama bunu nasıl söyleyeyim ya? İz yapmayan ameliyat iz- ya ben bilmiyorum ki ben.
Diferansiyel denklem değil ki bu, kolay bir şey yani.
Yok, bundan sonra çıkışta birine daha soralım tanımadığımız.
Ha tamam.
Bilirse ben siz- size yemek ısmarlıyorum.
İstatistik olsun. Tamam.
Okey.
Yani bizim doğanın bize verdiklerine gerçekten ihtiyacımız var. Ve biyomimikri denen şey de doğa ile mühendislik arasında bir ilişki sağlıyor. Belki bunu bilmeden hayatımızda bir sürü şeyden bundan faydalanıyoruz ama ben bir aydınlanma yaşayalım istedim. Beğendin mi konuyu, sevdin mi? Eklemek istediğin bir şey var mı Sevkancığım?
Ben e, çok beğendim. Fark ettiyseniz elimden geldiğince de e, bulmaya çalıştım. Ve artık böyle mesela bir mühendislikten etkilendiğim zaman önce doğayla bir ilişkisi var mı onu düşüneceğim.
Kendimiz de yani bu kapıyı açıp, evet, ya önemli olan bu pencereden hayata bakmak.
Ha kendim de buna kafaya yoracağım.
Bir şeyi izlerken mesela mantara bakıyorsun ya on dakika. Bu mantarın o morfolojik yapısı neden böyle, ona ne gibi katkılar sağlamış ve ben bu bilgiyi eğer bunu analiz edip çözersem o bilgiyi gerçek anlamda nasıl insanlığın hayrına kullanabilirim diye düşünmeliyiz.
Evet, bazı bazı mantarlar var insanlığın hayrına çok zararlı.
İşte yeter ki bakalım, bunun bile farkında olalım, inceleyelim, analiz edelim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.